Arkadaşlar, bugün sizlere oyuncaklarımı göstereceğim. Şöyle göstereyim. Şuradaki bazı şeyleri ben aldım. Çünkü onları başka oyunlar için kullandığım için buradaki eşyalar yok. Mesela şurada halı vardı. Şurada koltuk, televizyon vardı. Şu yok, burada her şey dolu. Şurada banyo, klozet vardı. Şurada çamaşırlık vardı. Şurada fırın vardı. Yani böyleydi. Ama ben bunları aldım. Daha güzel videolar için kullanacağım. Daha şeyi almak istemiştim ama neyse, onu geçelim. Bir tane daha yani sizlerle çalışacağım istiyorum ki tek başıma. Onu da daha sonralarda yapacağım. Bye.